Yine eşsiz manzarası olan bir yerdeyiz. Sararmış yapraklar, yeşilin her tonuna bezenmiş doğa ve muhteşem bir göl. Her mevsim farklı güzellikler sunan Ordu Ulugöl'e götüreceğiz şimdi sizi.
Sonbaharla birlikte seyrine doyulmaz güzellikler sunar Karadeniz. Rengarenk doğa, göle yağmur gibi düşen sararmış yapraklar. Soğuk günlerin habercisi olsa da bu mevsim sarının, kırmızının rengarenk tonlarıyla bezenen doğa insanın içini ısıtıyor. Çevresi ormanla kaplı, gölün üzeri de nilüferlerle. Sadece kurbağaların sesi duyuluyor. Burası Ordu'nun Gölköy ilçesinde bulunan Ulugöl Tabiat Parkı.
Buradaki güzelliği gördükleri zaman şöyle diyorlar. Ya biz bu güzellikleri görmek için binlerce kilometre uzağa gidiyoruz. Ve binlerce dolar para harcıyoruz. Halbuki şu cennet ülkemizin cennet köşesini bugüne kadar niye görmemişiz diye hayıflanıyorlar.
Sonbaharın sunduğu güzellikleri ölümsüzleştirmek isteyenler de Ulugöl'ü tercih ediyor.
Tarihi çok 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 fazla yoğun değilse de turistik açıdan, doğa güzellikleri açısından denizi ve doğası çok güzel, yaylaları çok güzel. Tavsiye ediyorum herkese. Ordu'ya gelsinler.
Karadeniz'e geldiği zaman herkesin buraya gelmesini isteriz.
Yani güzelliği temsil ediyoruz şu anda bu ortamı kullanarak.
Türkiye'nin 36. Tabiat Parkı olarak ilan edilen Ulugöl, kayın ormanlarının içinde barındırdığı iki gölle ziyaretçilerini bekliyor.